Yeniden merhaba herkese. Arkadaşlar pazartesi günü olduğu malum, bizim sevindiğimiz, mutlu olduğumuz bir gün inşallah. Arabamızın devrini almaya geldik. Arkadaşı bekliyoruz. Bir yandan da para transferimizi <laughs> bekliyoruz. Öyle şu an kayınpederim ve eşim oturdular. Bekliyorlar. Ben de başlangıcı yapmak istedim bu arada size. Baya bir güneş var, sıcak var. Yani ceketimi almıştım yanıma gelirken. Cuma günü arabaya bakmaya geldiğimizde yağmurlu bir gündü. Şu an aşırı bir sıcak var. Hadi hayırlısı diyelim. Biz devre almak için sıra bekliyoruz. Hadi görüşürüz.
Ben geçtim, istersen kontrol et. Tamam.
620 20. Şu an neyi bekliyoruz İbrahim?
Arabanın ruhsatını almayı son onaylar kaldı.
Evet, imzamızı attık mı? Attık. Allah nasip kısmet ederse arabamız var artık. Birazdan da anahtarımı söke söke alacağım.
Gülünce belli olmuyor. Gözlerden belli oluyor.
<laughs> Evet. Arabamı tamamen teslim almış bulunmaktayım. Arabamızı tabii ki de sadece anlaşılır şekilde kendim üzerime almış oldum. Şimdi arabaya bakalım. Biraz rüzgar var tabii. Şu an bir güzellik şeysi bozulması var. Neyse arabamıza bakacağız. Hemen arabamızı alıyoruz. Şöyle çevireyim. Şu şekilde arkadaş bize teslim edecek arabamızı.
Ben geri döneyim,
Konuşuyorlar, anlaşıyorlar.
sıkıntı yaşamayayım.
Bekleyeyim ben seni.
Yo, Allah razı olsun. Ben buradan yürür giderim. Yakın yani. Allah razı olsun.
Tamam. Eyvallah. Allah razı olsun.
Yenge görüşürüz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Ne de? Teşekkür ederiz.
Amcacığım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ufak bir iş vardı, onu sorayım dedim. Tam net bilgi alamadım.
Allah razı olsun. Sizin de daha güzel olsun inşallah.
Cümlemizden, cümlemizden.
Gönlünüze göre olsun.
Hayırlı günler.
Tamam. Hani ruhsat aldınız mı siz?
Evet aldık.
Evet işte.
Şöyle. Şöyle. İbrahim. Alayım canım. Alayım alayım anahtarımı. <laughs> Al.
Şu lastiği yaptım.
Haydi bismillah. Arabamıza ilk binme
Kestirsin amına koyayım 100 milyonu.
hayrına.
Allah'ım sen hayırlısıyla binmeyi nasip eyle ya Rabbim.
Dikiz aynasını değiştirmek istiyorum ben.
Hı? Yok yok yani.
Ha tabii tabii.
Elhamdülillah sonunda bitirdik işimizi ve
Büyük mazot yok ha.
Yok ya.
kısmetse ufak tefek sorunlar var.
Yanmıyor da bilmiyorum.
Onları yaptırmaya gideceğiz.
Benzinliğe gideceğim mi şimdi? Dayımla mı konuştun?
Hı.
Şimdi ilk durağımız tekerinin havasını alacağız. Hemen benzinliğe geldik. En yakın benzinliğe. Şöyle göstereyim.
Direksiyona doğru az daha ileri gel. Az daha ileri gel. İleri gel az daha.
Sağ olsun babamız her şeyimizde bizim şeyimiz, destekçimiz. Şöyle.
Tamam mı? Durdurayım mı? Dur öyle. 14 lan. Aldı da şey baksana.
Canım canım canım. Hadi güle güle, bay bay. Görüşürüz, hemen gel. Bakalım bundan sonraki şeyimiz, durağımız neresi olacak? Şu an arabayı getirdik. Bakalım şu an yazan ne varsa yapabileceğimiz onları göstereceğiz.
Eksper kağıdını versene bir şöyle.
Hemen veriyorum. Buyur canım. İşte onları göstereceğiz. Eksper şeyinde, evrakta ne yazıyorsa birkaç bir şey yaptıracağız yani. Yağ değişimidir vesaire falan filan. Daha ben yeni alışıyorum. Böyle şeyleri bilmiyorum. Size bir gün çok detaylı belki güzel bir arabayla alakalı bir video çekerim. Onu da bilmiyorum ki. Nasip kısmet. Her şey gerçekten nasip kısmet. Yani herkesin durumu farklı olabilir. Herkesin bir hayali olabilir. Biz eşimle böyle hani emeğimizle kazanıp böyle bir şeyler yapmak istediğimiz ve hayalimiz arabamız idi. Yani kendimize ait, kendi paramızla kazandığımız bir araba almaktı. Çok şükür onu almış olduk. Elhamdülillah, Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Nasıl aldığımızı, ne kadara aldığımızı, ne kadara anlaştığımızı, o anlaşma faslını İbrahim'le beraber size detaylı bir şekilde anlatmak istiyoruz inşallah. Fırsatımız olursa. Şimdi bakalım ne konuşuyorlar dışarıda, neler konuşacaklar, neler yapacaklar. Bir çekebilirsem onu çekeceğim.
Ben
Abi çay içer misin? Ya da soğuk bir su söyleyeyim.
içmiyorum da sen içiyor musun çay?
Ben seni şimdi hatırladım ama nereden hatırladım? Nasıl? Maske çıkarttım
Ya ben yüzünde oturuyorum ben zaten.
Neresinde?
Ziraat Bankası'nın karşısında araba oturuyorum
Ha. Ömer sizin sokak mı orası? Ziraat Bankası'nın karşısı.
Ziraatın bir yanı.
Ha, bir yanısı ha.
Ben arkadaş tanıyorum.
564 sokak bizim. Abi 564.
Ha, tanıyor musun bunu?
Firmayı tanıyorum ben. Tanımam mı? Ben hep oralarda dolaşıyorum. Şimdi Esenyurt'tayım da.
Ha.
Belki beni o dükkanın yanlarında falan da görmüş olabilirsin dolaşırken gezerken.
Ha, olabilir.
İçeriye girmedik. İbrahim o yüzden gitti HGS'yi almaya. Şu şekilde. Şurası. Ben arabada kalmayı tercih ettim. Kayınpederim dışarıya çıktı.
Dediğinde en az 65 vermem lazım. 65 verdim, 52,5 var içinde.
Aldın mı? Bakayım.
Ha, tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Abi evin orada mı yapıştırırız?
Şimdi
Anahtarı içinden al.
anahtarı içinden alalım. Al, sen tut bir.
Kilitlenir çünkü. Tamam sen al. Ha. He. Vallahi temiz olmuş. Nasıl yıkattın? Yani yok tamam, o şeyi söktükten sonra mı?
İlaçla. Yok bunlar da kaldı, bu yok. Yani kalktığımızdan yıkadı. Yani yıkarken sen yıkama, bak şurada beyin vardı.
He. Yok işte o yüzden diyorum. Beyin var ya, bir de nasıl yıkıyor?
Beyin var yok. Buradan bu yanına.
Bazen araba yıkayınca
Buradan yani yıka, adam yıkadı, sıkıntı çıkar. Buradan bu yanına yıkadı.
Hmm.
Yıkadı da havayla da kuruttu. Şu ne?
Hmm.
Bak şu değişti. Şu hortumun taktığı şey değişti.
Temiz olmuş.
Turbo bunun altında.
Belli zaten şey yaptı. Şey
Bunu komple değişti. Ha bak eskisi de şeyde.
Eski turbo mu?
He?
Ama eskisi dediğin eski boru mu?
Aa, yepyeni.
Hı. Bu da, o da değişti ya.
Değiştirdim ya bunu da.
Hı.
Yepyeniymiş. Oo, dünkü çok kötüydü.
Hı.
Hele şu altındaki sünger erimişti böyle.
Tamam.
Yoktu ki attı bunu biz. Bak.
Hı.
Değil mi?
Çıktı mı?
Oo.
Ha.
Ya çok şükür.
İyi, motor tertemiz olmuş.
Bak kapatırken böyle bırak. Buradan bastırmayın. Bunlar yaptı.
Ha şu.
Hmm.
Değişti.
Eski malzemeler.
Bak bunun şurası kırık.
Ha süngerini koymamış mı o?
Sünger yoktu ki.
Ufak parça var ya sanki onu koy.
Ya parça vardı da ben
Böyle
Ha koyma.
koymadım.
üzük büzüktü bir şeydi yani.
Bak şunun şurası kırık, görüyor musun?
Hmm. Aynen.
Bu da eski teyip ya da şey, orijinal teybin şeyi mi?
O orijinal teybi işte. Evet. Şunu çıkartıp bakmadım ben.
Orijinal teyip. Bu orijinal teyip, bu da şu anki olan teyip.
Dur.
Şöyle geniş bir bağcımız.
Şu sökmüş değil mi? Herhalde şey. He bunda şey girişi. AUX.
Harbi bayağı eskiymiş.
Bak şimdi. Buraların böyle şey yaptığın zaman ışıkları yanmıyor.
He.
Görüyor musun? Bak şimdi.
Hı.
Anladım.
O yüzden diyorum.
En son evimize gideceğiz. Bakalım hayırlısı.
Şimdi 30.000 kilometre yazdıydı değil mi bakım kağıdına?
Şöyle. Şöyle. Öyle.
Adam şey yapıyor. Bakım kağıdı. Ben şimdi herkese benzinlikte şey yaparım ben. Tutarım dışarıdan da en azından.
Şu an malzeme neler var?
Şimdi çeki demiri falan var.
He.
Tamam.
İşte onu diyorum öyle tam ya. Step şeyin o krikon çeki demirin.
Bak. Kirko bijon anahtarı orada bir daha demek ki onu haberi yok o zaman onun araba sahibinin.
Burada da var. Olabilir. Olabilir.
Bak bijon anahtarı bu.
Hı.
Aslında orijinal anahtar o.
Ya o şeylerin kullandığı ustaların.
Şu açsana İbrahim bakayım.
Hı.
Orijinal şunlar dediğiniz.
O tekerleri sökmek için.
Bir tane de tekerlek var. O elindeki siyah ne baba? Ha, şu.
Hangi kaldırmak için olabilir.
Bu kirko da.
Çevir bakayım. Tak çevir bakayım biraz. Tutayım da istersen kaldırayım öyle çevir.
Şunun üstüne koy.
Bu arabanın şeyini çek, yukarı kaldırmak için.
Kirko.
Ha.
Yolda teker patladı. Bir şey oldu değiştirmek için.
Ha, anladım.
Tamam.
Tamam bu kadar kalacak.
Yok yok kalkar da canım o.
Yok kalkar daha canım daha mesafe var da.
Kalkar da.
Daha kaldırmana gerek yok anlamında dedim. Sadece şey yangın tüpü ilk yardım çantası yok şu an.
Şeyde evde alalım koyalım işte.
Tamam.
Ama yangın tüpünün mesela şey muayeneye gitmeden önce tarihine bakmak lazım.
Ha, tamam.
Ben bilmem artık. Onu doldururlar mı yoksa doldurtturur musun? Yenisini mi alırsın bilemem.
Doldurmuyorlar onları. Değişiyor. Bizim çünkü iş yerinde var ya. Böyle miydi bu? Böyleydi.
Aynen.
Bu da bu neredeydi? Şimdi.
Alt tarafta mıydı acaba?
Bilmem yok. Ha orada orada.
Aa evet.
O zaman geri koyuyorum. Stepneyi çıkartmama gerek yok.
Lastik patlak mı? Bak.
Ha.
Yola gittin lastik patlak ne yapacağım?
Dur.
Vur bakayım yere bir. Lastik. He? Yere yatırsana oğlum. Lastik değil de. Yere yatır bakayım.
Vallahi şu an bir yeri görünmüyor baba.
Şimdi bunun içinde ne var?
Buralarda mı?
İlk yardım malzemeleri.
Şöyle. Tamam koyun abi, ön tarafa koy abi.
O ne?
İleriye koy.
Bu amfi ya, bu şey.
İleri koy, ileri abi.
Senin mi?
Hı hı. Bu amfi çatıya buradan da bakacağım şimdi. O pirinç.
Bu da pirincimiz.
O da takviye, hani biz şey kampa gittik de araba çalışma takviye yaptık ya. Şeyden, şeyin arabasıyla.
Şu. Yan yana.
Süleyman abinin arabası. O düşer ki öyle.
Tamam. Bunları ben bir kutu yapacağım İbrahim.
Olmazsa Allah şimdi.
Burada bir malzeme kutusu olacak, bir tane siyah. Böyle bir şey yapacağım. Evet. Sizce bugün şu an neredeyim? Tabii ki de arabamızı yıkatmaya geldik. Hemen size İbrahim'i gösteriyorum. Şöyle. Bizimkisi başladı. Ben sizi izlemeye bırakıyorum.
Ben biniyorum.
Hadi mi?
Hadi.
Bismillah.
Bir haftadır neredeyse dışarıdayız ve sonunda
Sonunda inşallah evimize gidelim de az dinlenelim.
İnşallah evimize gidelim şöyle. Bu güzel şeyin rahatlığını evde inşallah varalım. O zaman biz size bu videoyu hemen editleyip paylaşalım.
Çalıyor.
Evimize gidiyoruz. İlk defa arabamızla. Elhamdülillah. Rabbime çok şükür. Sizinle de bu sevincimizi paylaşmak istedik.